Herkese selamlar arkadaşlar. Binance Futures ve BitMEX gibi kaldıraçlı işlemler platformunda çok fazla Türk'ün işlem yaptığını gördüm. Ve sizler için yedi sekiz maddeden oluşan nasıl paranızı iflas etmeden korursunuz, hani güç bela kazandığınız paraları kaybetmemeniz için bu videoyu çekiyorum. Sizlere uyarılar yapacağım. Bu uyarıları hani üç dört senelik kaldıraçlı işlemler platform tecrübelerimle yapıyorum. Dikkate almanızı ve sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Kaldıraçlı işlemlerde nasıl güvenli trade ederiz? Nasıl sermaye büyütebiliriz? Yani kaldıraçlı işlemler güzel kullanıldığında bir para basma makinesi ben diyebilirim. Fakat kurtlar sofrasında yarışıyoruz para kazanmak için. Hani para kazanmak zor fakat kaybetmek çok kolay. Bunun için sizlere belli önerilerim var. Öncelikle hani bir siz bir tradersanız, bir kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız belli bir stratejiniz olmalı. Psikolojiniz güçlü olmalı. Yani belli basit şekilde teknik analiz, destek, direnç, R S I, trendler, bunları bilmeniz lazım. Bilgilenmeniz, tecrübelenmeniz, sabretmeniz lazım. Zaten bunları öğrendikten sonra siz zaten kazanacaksınız. Hani kazanmak zor değil. Fakat hani risk yönetimini iyi yapmanız lazım. Belli şeyler kullanmanız lazım. Ayrıca stop loss kesinlikle kullanmanız lazım. Yani stop loss dediğimiz şey, mesela bin dolarla işleme giriyorsan paran yüzde beş, yüzde on azaldığında senin işlemi kesmen lazım. Bunun gibi böyle böyle şartlar var. Bu şartlardan birazdan bahsedeceğim. Bahsettiğim şartlara uymayacaksanız hani Amerika'ya gidin, parayı kumarda yiyin, daha iyi. En azından zevk alırsınız. Anlatacak, arkadaşlarınıza anlatacak bir hikayeniz olur. Yani burada kaybettim demezsiniz. Şartlara başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sizin elinizde on bin dolar var, değil mi? Sizin elinizde on bin dolar varsa siz bu on bin doların özellikle öğrenene kadar yüzde beşinden fazlasıyla bu kaldıraça girmemeniz lazım. Çünkü bu işlemler spot işlemler gibi değil. Yani paranız kaybolursa direkt gidiyor. Hani hiçbir kurtarma yolunuz yok. Giderse gider. Spot işlemler dediğimiz şeyle kaldıraçlı olmayanlarda mesela paran ondan bire düşer ama iki yıl beklersin paran on beşe çıkar. E, atıyorum. Ama bu işler öyle değil. Ondan dolayı paranızın yüzde üçü, yüzde beşinden fazlasıyla öğrenene kadar kesinlikle girmemelisiniz. Çünkü telafisi yok. Burada da işte portföy yönetimi, risk yönetimi. on bin dolarlık bir portföyünüz varsa onu böyle dağıtmanız lazım. Sepet yapmanız lazım. Sadece bir yere hiçbir zaman basmamanız lazım. Onun dışında ikinci şartımız stop loss kullanın arkadaşlar. Stop loss sizin hayatınızı kurtarır. Borsa hayatınızda sizi kurtarır. Yani stop loss kullanmazsanız pozisyonunuzun likidite yani sıfırlanmasına asla izin vermeyin. Mesela şuradan bir işlem açtım değil mi ben?
Bitcoin'e bakalım. Bitcoin on iki bin, şu dört saatlik grafikte Bitcoin on iki bin beş yüzlere gelmiş atıyorum. Yaklaştıralım. Bitcoin on iki bin beş yüze gelmiş ve siz burada yaptığınız teknik ve temel analiz sayesinde sizin bunlara stop koymanız lazım arkadaşlar. Yani on iki bin beş yüz mesela on iki bini kırdığı an sizin vedalaşmanız lazım. Bakın on iki bini kırdığı an on bir bin altı yüze kadar düşmüş. Yani böyle düşe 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 zarar edersiniz. Zamanında Bitcoin yirmi bin dolardan üç bin dolara düştü. Stop loss kullanmayanlar hani ağladı etti. Spot'taysan yirmi bin dolardan geldi on iki bin dolara, tamam sıkıntı yok. Fakat sen bunu kaldıraçla yaparsan, özellikle böyle yüksek kaldıraçlarda sen bu işlemi yaparsan hani ağlarsınız, yani iflas edersiniz. Hani etmişliğim de vardır. Tecrübe konuşuyor. Dikkat edin arkadaşlar. Üçüncü şarta geldik. Alım satımlarınızı tek parça halinde yapmamalısınız. Yani siz bir işleme girerken şurada parayı dur mesela on iki bin bir şeyden girdin. Şu stop. Bu arada Binance Futures'ta ikinci şartta bahsettiğim stop kısmı, şurada stop limit var. Buradan sell yapacaksınız. Şu tetiklenme fiyatı, bu da girdiğiniz Bitcoin miktarı. Ben limit kullanıyorum. Şimdi on iki bin buradan girdim. Şu pozisyonları açarken arkadaşlar hiçbir zaman yüzde yüzde açmayın. Parçalı parçalı alım girin kaldıraçlı işlemlerde. Mesela ben long girmek istiyorum. on iki bin sekiz yüz kırk altıdan bir yüzde paramın dörtte biriyle girerim. Ondan sonra paramın hani dörtte biriyle yukarıda giderse bir daha girerim veya düşerse bir daha girerim. Hani böyle parçalı parçalı alım yapın, riski bölün. Hani ortalamanızı düşürün zarara girerseniz. Zarara girmezseniz zaten kazanıyorsunuz. Çok kazanma hayalleri kurmayın. Bakın mesela çok ani yükselişlerde, dördüncü şarttayız. Çok ani yükselişlerde FOMO'ya kapılmayın arkadaşlar. FOMO dediğimiz şey fear of missing out, yani kazancı kaybetme gibi böyle bir birden mesela Bitcoin on iki binden on beş bine gittiğinde diyeceksiniz ki aa bu on iki binden on beş bine gitti. Bu şimdi otuz bin dolara gidecek. Ben hemen alayım on beş bin dolardan. Yani siz böyle yaparsanız tepeden alırsınız. Ondan dolayı sabırlı olmalısınız. Hani belli bir prensiplerden oluşan bir taktiğiniz olmalı ve bu taktiğe daima sadık kalmalısınız arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Çok büyük düşüşlerde de hani paniksel yapmayın. Stop loss kullanın zaten. Büyük paniksel yapmanıza gerek kalmaz. Onun dışında stop loss kullanmadınız, bu dediklerime uymadınız ve çok ani şekilde para kaybediyorsunuz. Bu durumda kaybettiğiniz trade sonrasında hızlıca intikam trendine girmek yerine intikam alma duygusuyla yapmayın. Hani bir sakin durun, bir piyasadan bir çıkın, kendinize gelin. Piyasada sakinleşsin, siz öyle geri girin arkadaşlar. Onun dışında en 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 büyük uyarım da şurada arkadaşlar, kaldıraç oranı bakın yüzde yirmi beş, yani yüz yirmi beş x'e kadar Ve bu yüz yirmi beş x, yüz x, yetmiş beş x, elli x bunlar bir kumar arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle önermiyorum. Paranız çok azsa, hani canınız kumar çekiyorsa girin. Ama yani sizin için bu para önemliyse şu on x'i geçmenizi kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. on x dediğimiz şey paran yüz liraysa on x girdiğinde bin liraymış gibi işlem açıyorsun ve ona göre kar zararın oluyor. Paran yüzde on artarsa yüz liran iki yüz liraya çıkıyor. Paran yüzde, iş, girdiğin işlem yüzde on düşerse, bu arada long için konuşuyorum, paran direkt sıfırlanıyor. Geri dönmemek üzere sıfırlanıyor. Siz öncelikle bu stratejilere, bu dediklerime kesinlikle uymalısınız. Burada sürü sürü coin var. Hani Bitcoin'in hareketlerini takip etmelisiniz altcoin trade'leri yaparken. Teknik analiz öğrenin, temel analiz öğrenin. Tek teknik analiz hiçbir şeye yaramaz. Yani yarıyor diyen de kendi eğitimlerini falan satmak istiyordur herhalde. Yani asla sadece teknik işe yaramaz. Teknik ve temeli birleştirmeniz lazım. Yani sizi idare edecek kadar şurada gördüğünüz gibi mesela şuradaki destekleri, dirençleri, burada mumları, hani R S I öğrenin. R S I de güzel. Trendleri, trend analizlerini falan öğrenin. Yani işlemlerden önce kesinlikle bir her zaman bir stratejiniz olsun ve işleme girerken stop loss belirleyin arkadaşlar. Sonradan belirlemeyin. Siz bu kuralları dediklerime uyarsanız yavaş yavaş zaten yani bin liranızı yavaş yavaş, hani borsada beş yüz bin doları olanla siz bin doları olan kişi olarak aynı kişisiniz. Yani aynı şartlarda yarışıyorsunuz. Siz eğer çok düzgün şart böyle, e, düzgün bir stratejiniz varsa hani siz de beş, sizin de beş yüz bin dolarınız olacak. Çünkü şartlar eşit. bin doları iki bin yaparsın, iki bini dört bin, dört bin, sekiz bin böyle böyle artıyor. Ama bu dediğim şartlara uymayacaksanız gerçekten hani parayı gidin Las Vegas'ta falan yiyin yani. Hani burada gelip bilgisayar başında gözlerinizi çürütmenize gerek yok. Bu paralar zor kazanılan paralar ve hani değerini bilmenizi tavsiye ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.